Herkese yeni bir videodan, yeni bir Myteam kariyerimizin yeni bölümünden, Myteam kariyerimizin elli birinci bölümünden, Singapur Marina Bay pistinden herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. İşte görüyorsunuz, Singapur'da her şey hazır. Artık sıralanma seansı için artık son hazırlıklarımızı tamamladık ve Q birin son turu için pistte bulunmaktayız. Myteam bölümlerinin devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Son üç yarışa gireceğiz. Ee, Singapur Grand Prix'si tamamladıktan sonra Japonya, Meksika ve Brezilya kalacak. Bakalım ilerleyen yarışlarda şampiyonluk yarışı daha da kızışacak mı? Bekleyip birlikte göreceğiz. Şu anda Hamilton'la aramızda güzel bir fark indirdik. Bakalım bu yarışta da fark indirmeye devam edebilecek miyiz? Evet, şu anda turumuzun sonuna gelirken sıfır nokta altı saniyelik bir gelişimimiz var yaklaşık. Şu anda bakalım son viraj kombinasyonu geride bırakacağız artık. Son iki virajda geride bırakıyoruz. sıfır nokta beş saniyelik bir gelişimle çizgiye geliyoruz. yedinci sırada kendimizi Q iki atmayı başardık. Singapur'da ilk seansı iyi bir şekilde noktaladık. Bakalım Russell kendisi ne yaptı? Kendisi lider. George Russell bize bir saniyelik bir fark atmış. Neredeyse bir saniyelik bir fark yedik Russell'dan. Evet, e, ufak bir hatayla başladık tura ama
Okay, we don't think we're far away from rain now. I'll keep you updated as conditions change.
pist dışına çıkmak zorunda kaldık. Bu arada Q üç seansında bir yağmur beklentisi var. Q iki seansında da gelmesi bekleniyordu ama e, turun sonuna kadar bekledim fakat kendisi gelmedi. Allah'tan gelmedi çünkü turumuz çok kötüydü. Hatalı bir tur atmıştık. Şu an için daha iyi bir turla gelip kendimizi Q üç atmaya ihtiyacımız var. Bakalım o iyi tur atabilecek miyiz biraz sonra. Evet, hemen şundan bahsedeyim. Biliyorsunuz Singapur normalde çok yüksek, e, yere basma gücü isteyen bir pist ve ben de çok yüksek bir yere basma gücü kullanıyorum ama A I'nin kendisini kullandığı setup o kadar düşük ki yere basma gücü düzlüklerde bize inanılmaz farklar atabiliyorlar. Yani ne kadar bizim motorumuz güçlü olsa da A I yarış içerisinde bunu hissettirecek size. Bunu şimdiden bilgilendirmesini yapayım. Yani tamamen sebebi bu. Ee, ben o yere basma gücüyle, onların kullandığı yere basma gücüyle imkanı yok. Bu tür zamanlarını çıkartamıyorum. O yüzden onlara nazaran yaklaşık on on beş derece daha yüksek kanat açıları kullandığım için maalesef ki birazcık düzlüklerde yavaş kalıyoruz ama bakalım geçiş yapmayı engelleyecek mi engellemeyecek mi birlikte göreceğiz. Kendimizi dördüncü sırada Q üç atmayı başardık. Elenen isimlerde bir sürpriz yok gibi gözüküyor. Hamilton da kendisini Q üç atmayı başarmış. Şu anda sorunsuz bir şekilde Q üç seansına ilerleyebiliriz. Evet, dediğim gibi Q üç seansında yağmur geldi ve ilk turumuzu atıyoruz. bir elli bir nokta yüz doksan üç attık şu anda. altıncı sıradayız bu turla beraber. Bakalım son turumuzu atıyoruz artık. Bundan sonra yağmurun şiddetini arttırması bekleniyor.
Okay, someone's just posted a faster time. That drops you down to the fourth row, P seven.
Yani şu an daha iyi turlar geliyor. Biz attığımızda biraz, ya biraz değil bayağı hatalı bir turdu. Ee, bu son tur hakkımız olacak çünkü yağmurda e, şu an için alışık da değilim ama yani sıkıntı değil. Ee, mevzu şu an için yağmur bastırmadan daha iyi bir tur atabilmek. Çünkü yağmurun artması bekleniyor. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde Mark yağmurun artacağını söyledi ve yani bu son zaman turumuz olabilir. Intermediate lastiklerle. Şu anda orta sektörde ilerliyoruz. Görüyorsunuz işte. Pistin en güzel bölümlerinden birindeyiz işte, görüyorsunuz. Gerçekten burası pistin en teknik kısımlarından biri derken ufaktan bir duvara dokundurduk ama acaba bir sıkıntı var mı zannetmiyorum, bir sıkıntı olsun, tekerleğimiz değdi ama. Şu an dokuzuncu sıraya kadar geriledik bu arada enteresan bir şekilde.
No need to worry about the tyre condition for now.
Aracımızın so- durumunu sorduğumuzda bir problem olmadığını söyledi bize Mark.
Everything's looking good.
Evet, şu anda sıfır nokta iki saniye bir gelişimimiz var ama yani ee, bakalım bu gelişim bize yetecek mi kendimizi yukarılara atmak için sanırsam ya maksimum yedinci sıra olabilir gibi düşünüyorum ama bakalım yedinci sıraya da çıkabilecek miyiz acaba şu an için. Yani Schumacher bir elli nokta dört beş atmış, bizim bir elli nokta dörtte sıfır nokta altı saniyemiz var. Bottas belki daha kötü tur atmıştır dediğim için. Yani sıfır nokta iki saniyemiz var şu anda, bakalım. Kendimizi kaçıncı sıraya atacağız? İlla cezadan isimler de olacaktır diye tahmin ediyorum Singapur'da. Evet, sıfır nokta dört saniye yakın bir gelişimimiz var. Frenleme kısmında şu an o arkayı çok kaydırdık bu arada. sıfır nokta iki saniye geliştirebildik maalesef. sıfır nokta dört saniye bir gelişimimiz vardı. Yaptığımız hatayla beraber maalesef ki dokuzuncu sırada sıralamayı tamamlıyoruz.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Russell pole pozisyonunun sahibi, Lewis Hamilton şampiyon lideri, kendisi ikinci sırada ve Max Verstappen üçüncü sıraya almış bulunmakta.
Russell, Hamilton, and Max Verstappen. Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head in
Yarış gününe geçiyoruz, bakalım bizi neler bekliyor. Evet, Singapur'da, Singapur'un gece ışıkları altında Formula bir tarihinde yapılan ilk gece yarışının, e, ilk gece yarışının olduğu pistte diyelim direkt.
against the spectacular backdrop of the Singapore skyline. Formula One returns once again to do battle in what tends to become something of an endurance race, with the notorious sauna-like temperatures in the cockpit making for an extremely physically challenging race.
Uzatmaya gerek yok. F bir Night Race'in geldiği pistte. Görüyorsunuz işte muhteşem bir teknik pist.
The Marina Bay Street Circuit then has twenty-three corners, thirteen to the left and ten to the right, taking us a total of three point one miles around the landmarks of downtown Singapore.
Gerçekten sürmesi çok keyifli bir pist. Bakalım. Eğer karşı biraz zorlanacağız biliyorsunuz ama hedefimiz her zaman gibi olabildiğince puan farkı kapatabilmek, kapatamasak da en az şekilde zararla ayrılmak buradan. Bakalım neler olacak.
An average lap speed around here, just a hundred and seven miles per hour.
Görüyorsunuz işte. Takvimdeki ilk gece yarışının pole pozisyonunun sahibini grid'e beraber bakıyoruz şu anda.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Bakalım.
George Russell will begin today's event in pole position, and Lewis Hamilton completes the front row.
Pole pozisyonunun sahibi hem, e, Russell, kendisi zaten ceza almamış. Hamilton'da cezası yok.
As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Norris, Sergio Perez, and Mick Schumacher, Ricciardo, the captain, Ocon, and Pierre Gasly, Shwartzman, Oscar Piastri, Alex Albon, and Stroll, Bottas, Ticktum, Charles Leclerc, and Kevin Magnussen, Zhou, Tsunoda, Liam Lawson, and Nicholas Latifi.
Kendisi ikinci sırada. Üçüncü sırada Verstappen, dördüncü sırada Norris var. beş Perez, altıncı sırada Schumacher. yedi Ricciardo, sekizinci sırada biz varız. Bir isim ceza almış. dokuz Ocon, on Gasly. on bir Shwartzman, on ikinci sırada Piastri, on üç Albon, on dördüncü sırada Stroll. on beş Bottas, Valtteri Bottas ceza almış. on altı Ticktum, on yedi Leclerc, on sekiz Magnussen, on dokuz Zhou ve yirminci sırada sonunda kendisine cezası var. yirmi bir Lawson yirmi ikinci sırada Nicholas Latifi bulunmakta.
Now it's almost time for lights out, so Let's go down to the track. And a warm welcome to Natalie Pinkham, who's beside me in the commentary.
Evet, strateji ekranımıza geliyoruz. Orta hamurlarla başlayıp sert lastikleri geçeceğiz. Yani ekstra bir şey denemeye gerek yok. Şimdilik yumuşak lastiklerle alakalı bir planım yok. Yani biraz daha yüksek diğer pistlere göre buradaki lastik aşınması. O yüzden orta hamurlarla başlamak bizim için daha iyi olacak gibi gözüküyor şu anda. Bakalım. İlerleyen turlarda ekstra işler almamız gerekirse, ekstra reaksiyon vermemiz gerekirse vereceğiz tabii ki de o reaksiyonları. Formasyon turu için her şey hazır. Ön tarafta Russell Hamilton hareketleniyorlar ve formasyon turuna an itibariyle başlıyoruz.
Here we go then. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race. Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race? Well, we'll soon find out. We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Evet, grid pozisyonumuz için şu an için artık yaklaştık grid pozisyonumuza. Aracımızı yavaş bir şekilde grid konumumuza doğru getiriyoruz. En arkadaki isimleri bekliyoruz artık. Singapur'da artık en arkadaki isimler diğerlerini aldılar ve artık her şey hazır. Singapur'da, Singapur'un güzel caddelerinde beş kırmızı ışık sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Gördüğünüz üzere fena olmayan bir start aldık. Ricciardo'nun yanına gelmeyi başardık. Bu arada şu anda iyi bir startımız var. Bakalım içeriye doğru atacağız kendimizi. Sağ taraftan Ocon'dan geldi. İçeriye doğru attık kendimizi. üç araç yan yanaydı. Şu anda ikisini geçmeyi başardık. yedinci sıraya aldık. En dışa doğru açılıyor şu anda. Sol taraftan Ricciardo şansını denemeye çalışsa da önde kalmayı başardık şu anda. Bir uyarı aldık bu arada enteresan bir şekilde çok minik bir temastan dolayı. Evet, şu anda Schumacher'in yanına gelmeyi başardık. Bu arada çıkış kısmında inanılmaz bir ivmelenmemiz vardı.
Tyre conditions are looking good.
Fakat kendisinin düzlük hızını görüyorsunuz işte. Mick Schumacher önümüze geçmeyi başardı. Kendimizi iç kısma doğru atacağız şu anda. Çok geç bir frenle geliyoruz. Schumacher'e karşı Schumacher üzerimize kırdı enteresan bir şekilde. Biz yokmuşuz gibi davrandı. Aracımızda bir problem var mı?
Mike, that front wing is gonna need replacing if it takes too much damage.
Maalesef kanadımızda hasar var diyor Mark.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Maalesef Schumacher biz yokmuşuz gibi davrandı ve üzerimize kapanınca çok minik bir hasar var şu an için kanadımızda. Allah'tan çok büyük bir hasar değil ki şu an için yola devam edeceğiz. Maalesef pit stoplara kadar bakalım, belki de hiç değiştirmeyeceğiz kanadımızı. Şu anda maalesef minik bir hasarla yarışıyoruz. Sağ ön kanadımızda çok minik bir hasar var. Renginden anlaşılacağı üzere birazcık daha açık. Düzeltiyorum, koyu renkli şu an için sağ taraf. Sol taraf daha açık kendisine karşın. Ufak bir parça koptu kanadımızdan, bakalım. Şu an için Schumacher'e kadar çok sertli geldik. Az önce yapamadığımız hasarı şu anda yapıyoruz. Mick Schumacher'ı şu anda geçmeyi başardık. Yani kendisi çok enteresan bir şekilde üzerimize kapandı orada.
Okay, be careful with the front Wing, you've taken some minor damage.
Yani ya çünkü üç araç var önünde.
No need to worry about the tyre condition for now.
Kendisi içeriye de geçmedi.
Everything's looking good.
E, ben de dedim bomboş içeriye gireyim bari. Yani, yani, yani çok yakındım kendisine, gördünüz zaten. Bayağı geriden gelip de yapmadım o hata. Kendisi üzerimize kapanmayı tercih etti. Yani enteresan oldu. Ufak bir hasarımız var. Sıkıntı yok. Bakalım tempomuzu nasıl etkileyecek. Şu anda Perez'in bir nokta bir saniye arkasındayız. Bakalım ilerleyen turlarda Sergio Perez'le olan fark nasıl olacak ya da öndekilerle olan tempo nasıl olacak, bekleyip göreceğiz. Evet, şu anda dördüncü tura ilerledik. D R S açılmıştı. En hızlı ilk sektör arasını elde etmişti kanalımızın. Böyle olmasına rağmen Sergio Perez'le yakınız. Arka tarafta Schumacher bizden koptu enteresan bir şekilde. Kendisinin bir sıkıntısı yoktu ama bizden koptu.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths a lap.
Şu anda bize Perez'i kovalıyoruz bakalım. Sergio Perez'i geçebilecek miyiz? Evet, D R S'yi alacağız ama yani kendisi maalesef ki, yani kendisi değil A I direkt enteresan bir şekilde kullandığı yere basma gücüyle kendine yaklaşık otuz, otuz ile yirmi arasında, yani ön kanat otuz arka kanat yirmi şeklinde bir yere basma gücü kullanıyor. Çok enteresan ki ya frenlemelerde çok iyi durabiliyorlar, görüyorsunuz işte. Ben hala onlara nazaran kırk beşe otuz beş civarında bir şey kullanıyorum ben de. Ee, yani onlara nazaran hala kendi frenleme noktamda durmakta zorlanıyorum, görüyorsunuz zaten. Enteresan bir şekilde yani bu absürtlük üç oyundur var, üç oyundur da değiştirmiyorlar bunu. Yani bizim motorumuz hızlanıyor tamam ama A I motoru da hızlanıyor. Onların niye fren noktaları değişmiyor mesela, ben onu da anlamıyorum. üç oyundur iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki Myteam'in geldiğinden beri bu iş böyle. Aracı geliştiriyoruz, motorumuz daha da kuvvetleniyor. Ama ama fren noktamızın değişmesi çok normal motorumuzun geliştiği, geliştiği için ama A I'nin hiçbir zaman frenleme noktası değişmiyor enteresan bir şekilde. Benim ayar aldığım kısım bu. Evet, Perez'i şu anda geçemiyoruz, görüyorsunuz işte. Birazcık sohbet ettik. Maalesef kendisinin arkasında şu an Red Bull'un kanadını ezberlemeye doğru gidiyoruz bakalım. Bu arada iyi bir çıkış zannettik. Perez arkayı kaydırdı. Şu anda sıfır nokta iki saniye var start finish üzerine çıkarken. Kendisi daha yakın çıkmak için daha farklı bir çizgi kullandık. Şu anda yakın çıktık Sergio Perez'e karşı. D R S'miz var. E R S'yi de açıyoruz. Hava koridorundayız Sergio Perez'in. Kendimizi iç kısma doğru atıyoruz. Geç bir frenle yanına geldik Sergio Perez'in. Perez de Mick Schumacher gibi yaptı ve spin atıyoruz maalesef ki kanadımızda bir problem var mı acaba? Yine sağ taraf, yine sağ taraf. O arkayı kaydırdık bu sefer de piste dönerken Ocon yanımıza geldi. Yani anlamakta güçlük çekiyorum bugün A I'nin bize verdiği tepkilerde. Belki hadi Mick Schumacher'in yaptığı atak neyse de burada belki minik bir hata da olsa bende olabilir, kabul ediyorum. Çok geç de dalmış olabilirim burada.
Okay, be careful with the front wing.
Ama enteresan bir şekilde Sergio Perez'in bizi görmemek istemesi daha
You've taken some minor damage. Okay, no issues with tyre wear for now. Keep Taking care of them. Gap to the car in front is four point two seconds.
Yani olmaması gereken bir olaydı bence. Tamam ben geç daldım ama ya geç daldığımız zaman bile yani o boşluğu veriyorum ben.
Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap.
Mesela A I'nin dalışlarını hatırlarsınız. Yani önceki videolardan salak salak dalışları var A I'nin.
We don't currently have the data for that request.
E ben fark ediyorum dalacağını, hemen dışarı açılıyorum. O beni geçse bile, anladınız mı yani? Ki A I de normalde bunu yapardı enteresan bir şekilde. Bu arada pit stop yapıyoruz. Aracımızda çok büyük sıkıntı yok ama yani spin atıp geriye düştüğümüz için artık orta hamur lastiklerle gitmek istemedim. Zaten arkamıza Ocon gelmişti. Hemen sert lastiklere geçiş yapacağız. Yarışın sonuna kadar eğer bir güvenlik aracı çıkmazsa sert lastiklerle gitmeye çalışacağız. Bakalım. Umarım bu durum değişir. Bir güvenlik aracı çıkar ki ön taraftaki isimleri yakalayabiliriz. Şu anda büyük ihtimal ön, e, en arkaya kadar düşeceğiz. İşte görüyorsunuz kanalımızı da değiştiriyoruz. Dezavantajdan kurtulmak için maalesef ki yani Sergio Perez, yani orada hata bende de olabilir.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Bakın yorumlarınızı bekliyorum. Diyebilirsin, sıkıntı yok ki e, şu an ben de izlerken, kendim oynarken böyle değil de şu an izlerken ufak bir hatanın bende olduğunu kabul ediyorum ama yani bu kadar biz yokmuşuz gibi davranmaları enteresan A I'nin.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Enteresan yani, yani bilmiyorum, böyle değillerdi. Sanırsam Singapur'da yarış çizgilerinden sapıp sapmamayla alakalı bir sıkıntı var. Bunu bir gözden geçirmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum Codemaster'ın. Bakalım neler olacak. Bekleyip göreceğiz şu anda.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Evet, aracımızda bir sıkıntı yok. Şu anda en arkada yirmi bir saniyelik bir fark var. Joe ile bakalım bu farkı onlar pit stop'a girene kadar kaça kadar indireceğiz ve şu anda onuncu tura ilerledik ve kendisiyle fark on dört saniyeye indi. yedi saniye indirdik üç turda. İnanılmaz bir tempoya sahibiz şu anda sert lastiklerle, bakalım. Ee, acaba öndekilerle olan farkımız nasıl olacak onu da merak etmiyor değilim. Lastik aşınmamız yine diğer A I, A I pilotlarına göre daha iyi tabii ki de. Bakalım sert lastikleri idare ettirdikten sonra onlarla aynı ee, lastikleri kullanmaya başladıktan sonra onların aşınma durumu bizimkilerine karşı nasıl olacak? Biz yavaşlayacak mıyız ya da onlar e, daha mı hızlı olacak bizden, bekleyip göreceğiz.
It's a lap.
Evet, şu an on dördüncü tura geldik bu arada ve fark an itibariyle iki saniye görüyorsunuz işte. Yani çok iyi fark kapattık arkadaki pilotlara karşı ki normal bu zaten, onlar normalde de bizden birer bir buçuk saniye yavaş. Bir de yeni lastiğimiz olunca ekstra bir saniye alıyoruz, iki buçuk saniye alıyoruz tur başına. Şu anda Latifi ile Guan Yu Zhou'nun bir mücadelesi var ve o mücadeleden bize ekmek çıktı bakalım. Kendilerine takılmadan kendileri pite girerse sanırsam pit turuna yaklaştık şu anda. Ön tarafta pitler var fakat yani Zhou ve Latifi girmeyi tercih etmedi. Şu anda hava koridorundayız. Guan Yu Zhou'nun bakalım Sergio Perez yaptığım zaten aynısından kendisini yapacağız ama da buradaki bir farklılık var. Sergio Perez bize daha fazla geç fren yapabiliyor ki Guan Yu Zhou e, zaten lastiği çok eski. Bizim lastiğimiz çok yeni. Onun yaptığı frenle bizim yaptığımız fren bir değil.
Good stuff. We've moved up to P fifteen now.
Yani Sergio Perez hatayla bunu karşılaştıramayız ama gördüğünüz gibi Guan Yu Zhou yolunu verdi mi?
Now in P fifteen.
Verdi. Şu anda Nicholas Latifi'nin arkasındayız. Kendisine atak yapmaya çalışıyoruz.
Yellow flag.
Dışarıya doğru açılmaya çalıştık şu anda. Latifi dışarıda kalmayı tercih etti.
Someone's come off ahead of you.
İçeriye giriyoruz bu sefer de geç frenle.
Yellow flag ahead.
Valtteri Bottas sağ önümüzde bu arada.
Okay, information on Bottas.
Kendisi yarış dışı kaldı.
Right, they've got a serious car issue.
Valtteri Bottas Şu anda kendisi motor arızasıyla beraber aracını köşeye çekti ve olmayan şampiyonluk ümitlerine tamamen son verdi diyebiliriz.
It looks like Like they're retiring.
Valtteri Bottas. Çok önemli bir problem yok, kendisi motor arızasıyla beraber de tütüre tütüre kenara çekti. Göstermeye çok da gerek duymadım.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Evet, şu an için ekstra pitlerini yapacak isimler de pitlerini yaptılar ve önümüzde sanırsam evet Daniel Ricciardo, e, hatırlarsanız Ferrari'leri geçmiştik yarışın başında ve şu an için geçildiğimiz Ferrari, geçtiğimiz Ferrari'leri yaptığımız çok erken ve pit ve kaybettiğimiz spinin ardından gelen e, yavaş pit stop, yani kanadımızı değiştirdiğimizden dolayı ka- kaybettiğimiz zamanı hemen hemen geri kazanmışız gibi duruyor.
Keep taking care of it.
Ricciardo ve Schumacher de arka arkaya çıktılar gördüğünüz üzere. Sergio Perez'i sol haritadan görebilirsiniz şu anda. Bir McLaren sürüsünün arkasında, sanırsam on Norris'in arkasında.
Wrong, be aware these tyres need to go the distance.
Evet, yirmi birinci tura ilerlediğimizde hala bu iki Ferrari'nin arkasındayız. Ferrari kanadını ezberlemeye doğru artık gidiyoruz diyebiliriz sizlere. Maalesef Ferrari kanadını ezberledim şu beş altı turda, bakalım Ricciardo'yu geçmeye çalışıyoruz ama kendisinin de D R S'si olunca bu iş gerçekten çok zor oluyor. Görüyorsunuz işte kendisi Schumacher'den D R S alıyor ki yarışın başındaki tempomuzu hatırlarsanız Ferrari'lerden kat kat daha iyi tempomuz. Lastik aşınmamız da şu an için yaklaşık on üç on dört tur gelmemize rağmen bu lastiklerle gayet iyi durumda.
Tyre condition still looking good.
Yarışın sonunda aynı tempoya sahip olabiliriz diye tahmin ediyorum. O arkadan bir arkadan kayma geldi bu arada. Yani Ferrari'lerle şu an için aynı tempo, belki daha da önde olabiliriz ama şu an için geçmemiz lazım artık Ferrari, zaman kaybediyoruz. Bakalım geçip birazcık da fark açmamız lazım çünkü lastik tempomuz eninde sona düşecek bir yerden sonra. Evet, hala kovalamacaya devam. Ferrari arka kanadını ezberliyoruz artık, oradaki Velas yazısını artık ezberledim. Ferrari'nin sarı, yukarıdaki özel liverisindeki sarı kısmı da ezberledim. Bakalım ezberi bozabilecek miyiz diyeceğim ama ezberi bozsak bile önümüzde bir başka Ferrari olacak. Bakalım Ricciardo'ya karşı hala atak denemeye çalışıyoruz şu anda. Bu arada iyi çıktık bu sefer şu an için Ricciardo'nun arkası arkaya kaydı Daniel Ricciardo. Evet, maalesef. Yani burada ya burası biliyorsunuz geçişi çok zor bir kısım. Felipe Massa kendisinin iki bin on iki yılında yaptığı muhteşem bir geçiş var ya da iki bin onda olabilir, tam emin değilim ama onu da kovalıyorum bir yandan çünkü orada ben farklı bir çizgi kullandım şimdi karşı. Biraz da körplerin üzerinden geçerek daha farklı bir ivme kazanmaya çalışıyorum. Evet. yirmi altıncı tur oldu. Hala Ferrari'leri takip ediyoruz maalesef ki. Sergio Perez yaşadığımız olayın ardından geriye düşmüştük ve bunun şu an için acısını çekiyoruz. Lewis Hamilton hala ikinci sırada. Russell yarışın lideri. Üçüncü sırada Max Verstappen bulunmakta. Şu an için Ricciardo ve Schumacher'i hala takip ediyoruz. Arkadaki isimlerin zaten bize yakalama gibi bir lüksü yok. Maalesef güvenlik aracı da çıkmıyor. Evet, bu arada lastikler iyi şekilde aşındı. Görüyorsunuz artık lastiklerin aşınmasını.
Bu sefer farklı bir çizgi kullandık fakat ufaktan bir virajı kestik ama sıkıntı yok.
You continue to cut corners, the stewards are going to give you a penalty.
Ricciardo arkaya kaydırdı. İçeriye doğru atıyoruz şimdi kendimizi Daniel Ricciardo'ya karşı.
Be careful.
İnanılmaz bir atak gerçekleştiriyoruz. Şu anda D R S'nin avantajı bizde. Bakalım kendisinde D R S'si var sanırsam Schumacher'den dolayı. Evet, şu an yanımıza kadar gelmeyi başardı Daniel Ricciardo. Biz içerideyiz. Daniel dışarıda ve avantajlı çizgi bizde. Daniel'ın yaptığımız bu muhteşem atakla beraber geçmeyi başarıyoruz. Birazcık da pist sınırlarını açtık orada ilk defa. Yarışın başından beri ilk defa pist sınırlarını açtık ama lazım mı diye tahmin ediyorum. İstemeden de olsa avantaj elde ettik ama bir uyarı almadığımız için, yani yerimizi geri vermemiz konusunda bir uyarı almadığımız için devam. beş tur var, bakalım Schumacher'e geçebilecek miyiz? Lastiklerimiz de çok aşındı yani biraz daha erken geçebilirdik Ricciardo'yu. Belki Schumacher'i biraz daha fazla zorlayabilirdik ama hala beş tur var önümüzde, bakalım Schumacher'i kovalayacağız.
Okay, that's us with five laps of fuel remaining.
Bekleyip göreceğiz. Ve maalesef otuz birinci tura ilerlediğimizde Mick Schumacher'e karşı da yani geçiş yapamıyoruz çünkü lastiklerimiz artık bitti yani. Bu sefer yine Ricciardo'ya karşı yaptığımız atak gibi bir atak denemeye çalışıyor şimdi Mick Schumacher. İçeriği kapattı bu sefer. İçeriği kapattı. Maalesef Ricciardo'ya yaptığımız atağın aynısını yapamadık. Ve artık finish'e doğru Schumacher'ın arkasında, Ferrari kanadının arkasında ilerliyoruz şu anda, görüyorsunuz işte. Arkada Ricciardo. Bize tempo tutturamıyor şu anda. Biz de Schumacher'e yakınız. Bakalım Schumacher'e geçebilecek miyiz? Hala zorluyoruz, bir hata gelir mi derken George Russell yarışı kazandı. Biz de artık son viraj kombinasyonundayız. Mick Schumacher'ın arkasında yedinciliğe doğru ilerliyoruz. Maalesef hiçbir güvenlik aracı çıkmadı. Yani şanssızlığımız bu oldu. Singapur gibi pistte aslında ben çıkabilir diye düşünüyordum ama maalesef ki herhangi bir güvenlik aracıyla karşılaşmadık ve lastik aşınmasının durumlarını görüyorsunuz işte. Lastiklerimiz de çok aşındı ve yani sorunlu yarışın ardından ne kadar belki minik bir hata bizde olabilir, kabul ediyorum.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Perez yaptığımız atakta hata bizde de olabilir. Ee, sıkıntı yok. Belki yapmayabilirdik, biraz da sabırlı olabilirdik ama yani Perez'in, özellikle Schumacher'in o yaptığı hareketten sonra Perez'in yapmayacağını düşünerekten onu yaptım ama akıllanmadık maalesef.
They've endured the harsh conditions here in Singapore. Here comes your top three making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
Keşke Schumacher'in yaptığı hareketten sonra akıllansaydık ki bu hata yapmasaydık. Evet, yavaş yavaş videomun sonuna doğru geliyoruz. Puan farkına biraz sonra bakacağız. Maalesef Hamilton biraz daha puan farkını açtı. Russell da puan farkı kapattı Hamilton'da. Bakalım enteresan bir hal aldı puan tablosu. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim tuşuna basarak attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, puan tablosuna da bakalım. Oradan videoyu kapatalım.
Let's have a quick look at how the driver's standings have changed.
En hızlı turda George Russell almış, en yirmi altı puan almış bulunmakta.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table. Let's focus on the driver of the day, Natalie Pinkham. Come on, who do you pick?
Evet, görüyorsunuz işte yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz ve yüz seksen iki puan.
I have to give it to the captain. They fought so hard and had incredible pace at times, so I don't think anyone did a better job today.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı puanlık bir fark var. dört tane şampiyonluk için aday var ve yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Ben videoyu burada kapatıyorum.
Let's move on to the constructors. The current leaders continue to extend their lead at the top.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videolardan haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
İşte takımlar şampiyonasının puan durumu bu şekilde, rahat bir şekilde liderliğimizi sürüyor.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.